Başlatılmasıdır. Ee, daha önceden dağıtıldığı ve sizlerin de okuyup incelediğinizi varsayarak bir önceki meclis düzeltiyorum değerli arkadaşlarım. İkinci maddenin komisyonlarına iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü komisyon raporunu görüşüyoruz. Ee, Semra Hanım'a söz veriyorum. Buyurun efendim. Evet, mikrofonunuzu açar mısınız rica etsem? Evet, şimdi, şimdi açıldı efendim. Buyurun.
Burada eksik bilinen ve eksik aktarılan bir konu var. Ee, karavanlar iki çeşit, hepimizin bildiği gibi. Biri motorlular, bir de çekilenler. Şimdi motorlular trafikte araç statüsünde oldukları için bunlara müdahale etme şansımız yok. Ben Karşıyaka Meclis Üyesi olarak ben de aynı fikirdeyim, çok rahatsızım. Ancak yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Bu yasal düzenleme bunların araç statüslerinin değiştirilmesi gerekiyor ki belediyeler beş bin üç yüz doksan üç beş bin iki yüz on altıya göre gereğini yapsın. Çekekli olanlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Onlar araç statüsünde olmadıkları için onların kaldırılıyor. Belediyeler bu yasal e, sıkıntıyı at, e, atlayabilmek için Karşıyaka'da özellikle e, bu karavanların girmesini engellemek için üste bariyer şeklinde bir şeyler koydular. Şimdi bu önergede ikinci kısım ise e, biliyorsunuz İzmir içinde gerçekten çok miktarda ve bunlarla ilgili Büyükşehir Belediyesi çok ciddi anlamda çalışıyor ve otopark e, bu karavanların depolanacağı ya da duracağı alanlarla ilgili çalışmalar yapıldı. İmar planlarını birkaç tane yapıldı. Ancak bu insanların talebi şehir merkezinde olma talepleri. Dolayısıyla kendilerine yer gösterilse bile gitmiyorlar.
Karavanların aslında nitelik olarak da çoğu da amaçları barınmadan çok ticarette dayalı. Günlük konaklamak için ev tutabileceğiniz bir site. Airbnb sitesinde Bostanlı sahil yazdığınızda, şimdi ben de az önce yazdım. Bakın bu bir kamp aracı. Bostanlı'da park halinde günlüğü bin üç yüz on lira. Şurada başka bir araç var. Yine çekme karavan. Az önce Nilüfer Hanım bahsettiği karavanlardan. Geceliği bin beş yüz otuz beş T L. Ve bu, oto, bu otoparklar belediyemizin otoparkları ve bunlardan, bu çekme karavanlar üzerinden ciddi gelir elde ediliyor. Ve bu gelirin dışında da aynı zamanda bugün otellerde konaklamaya gittiğinizde Kimlik sorgulaması, emniyete bildirme gibi zorunluluklar var. Fakat bu sistem dahilinde burada hangi amaçla bu evlerin, evlerin demeyeyim, karavanların tutulduğu, ne niteliklerle işlevsellikler içerisinde bulunulduğu tabi bilinmiyor. Burası ticarethaneye dönmüş Sayın Başkan. O yüzden de bu konunun önemi ciddi boyuttadır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmaların hepsi doğru aslında. Sıkıntı belli. Ben sadece e, şunu da söylemek istedim. Bir, aslında e, gerek İmar Daire Başkanlığı, gerek Ulaşım, gerek Emlak Yönetimi Daire Başkanlıkları konu üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyorlar benim bildiğim. E, konu sadece karavan da değil, tiny house'larla ilgili de sorun var. Hobi bahçeleriyle ilgili sorun var. E, diğer taraftan bakarsanız aslında böyle bir e, şey tarz var. Yani vatandaşın bu tarzı da durup dururken çıkmamış ortaya. E, bir takım gerekçeler var. Sağlık gerekçeleri var, keyif gerekçeleri var, ticaret gerekçeleri var filan. Karavanlar işte e, belediyenin parklarına park ediliyor. Tabii ki bunun engellenmesi lazım. E, dolayısıyla şeyde de İnciraltı Kent Ormanı'nda da bir ara öyle bir işgal söz konusuydu. E, o işgal yine e, Hüsnü Bey'in de söylediği gibi bir set konarak engellenebildi. Diğer taraflarda da ne tür engeller konabileceği konusu değerlendirilmeli.
Ama yasal bir düzenleme gelmedikçe bu konu kökten çözülmeyecek. Yani bir yerleri belediye eliyle o otopark yerinden çıkarmak ya da park statüsünü değiştirmek bu işe çözüm olamıyor. Maalesef Bayraklı sahilimize yine ticarileştirilmiş ve çok başka amaçlarla kullandırılan bir alanda şu an yedi gün yirmi dört saat üç arkadaşımızın çalışmasıyla onun önüne geçebildik. Resmi bir otoparka dönüştürdük. Ücretli bir otoparkla bunun önüne geçebilmek için. iki üç ay yine alanda benzer durumlar yine sürüyordu. Onları da otoparka çevirdik ama oralardan çıkardığımız karavanlar mahalle aralarına, sokak aralarına bu defa dağılmış durumdalar. Ve bununla ilgili yasal düzenleme olmadıkça boş buldukları bütün alanlarda maalesef bu yönüyle kullanacaklar. Benim öngörüm bu yönde bu çalışma yapılsa bile önüne geçemeyeceğiz. Yasal bir düzenleme yapılmadıkça bununla ilgili yasal bir düzenleme de ihtiyaç olduğunu söylüyorum. Ve burada bir an önce bir çözüm bulunması gerektiğini düşünüyorum.
Eğer bir karavan kamuya açık bir internet sitesinde farklı amaçlar için kullanılabiliyorsa bu aynı zamanda güvenlik ve asayiş sorunu demektir. E, o anlamda da oralara da dikkat çekmek lazımdır. İmar ve Bayındırlık, Esnaf ve Meclis Meslek Odaları ve Tüketiciyi Koruma Ulaşım Komisyonlarından geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.